Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün kıpkırmızı bir güne uyandık hep beraber. Onun için de aslında pazar günleri video çekmiyor olmama rağmen bugün sizler için bir acil video hazırlamaya karar verdim. Birazcık piyasayı konuşmak istiyorum. Bu düşüşe neyin sebep olduğunu ve ne gibi sonuçları olduğunu sizlerle kısaca konuşmak istiyorum arkadaşlar. Onun için buradayım. Hemen içeriğime geçiyorum. Kripto para piyasa değerimizin dünden bugüne toplam piyasa değerinin %12'lik bir düşüş göstermesine rağmen halen daha 2 trilyon doların üstünde olduğumuzu görüyoruz. Bitcoin'in ise yine bu denli kuvvetli satışlara rağmen 1 trilyon doların üstünde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla genel piyasa değerinde 2 trilyon dolar desteğinin, Bitcoin piyasa değerinde ise 1 trilyon dolar desteğinin şu ana kadar çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu her şeye rağmen bizim açımızdan en azından sevindirici bir gelişme, onu söylemiş olayım. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza gelince size hatırlarsanız arkadaşlar şuradaki %57.6, %57.5 seviyesinin altında bir günlük kapanış gelmesi durumunda izleyeceğimiz ve kuvvetli olacağını düşündüğümüz destek alanı olarak anlattığımız %53.5, %52 seviyesini denendiğini ve buranın en azından 3 gündür aynen beklediğimiz gibi bir destek verdiğini görüyoruz. Ama gördüğümüz bir şey daha var ki arkadaşlar, bugüne bakarsanız bugün çok kuvvetli bir şekilde bu destek alanının üstüne çıksak da şu anda dominansın baskılandığını görüyoruz yukarıdan. Bu da aslına bakarsanız Şubat başından beri, şu alandan beridir gördüğümüz benzer bir şey. Ne görüyoruz Şubat başından beri? Burada da birkaç kere sizlere anlattım. Bitcoin'de düzeltmeler gördüğümüzde altcoin'ler çok kuvvetli bir şekilde dominans düşük olduğu için tepki veriyor. Yani Bitcoin bir düşerken altcoin'lerde 3-4 düşüşler oluyor. Bu düşüşte de zaten benzer bir şey gördük hep beraber. Ama Bitcoin destek bulduğu anda altcoin'ler daha kuvvetli bir şekilde destek buluyor. Şu anda gerçekten piyasada altcoin'ler tarafında bir FOMO'da yaşanıyor. Bunun sebebi bu dipten düşüşler olduğunda, yani Eylül ayıyla işte 2020 Eylül'le 2021 Ocak ayına kadar yaşanan süreçte Bitcoin'de bunu görüyorduk. Ne zaman sert satışlar görsek hemen alıcı buluyordu. Şu anda Bitcoin'de alıcı bulduğumuz anda altcoin'lerde daha çok alıcı buluyoruz. Tabii ki bu biraz piyasa değerleriyle de alakalı bir şey. Ama genel itibariyle altcoin'ler her şeye rağmen kuvvetli durmaya çalışıyor.
gibi gösteriyor bize bu arkadaşlar. Bakalım bu alanda neler olacak? Bu alanın en azından bizi birkaç gün oyalayacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. %53.5'in üstünde bir günlük kapanışın Bitcoin lehine bir dominans artışı sürecini başlatacağını söyleyebilirim. Bitcoin lehine dominans artışı süreci Bitcoin yukarı doğru hareket ederken olursa hiç endişelenecek bir şey yok. Aşağı yönlü hareket ederken olursa o zaman endişelenecek bir şey var. Bugün mesela bu mumu şuralarda falan görseydik çok daha kötü bir manzarayla karşılaşırdık altcoin'ler tarafında arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda destekteyiz. Bu vakte kadar dominans tarafının teorilerimize uygun hareket ettiğini en azından görüyoruz. Total 2 tablosu da bize biraz önce dominansta anlattığım şeyin bir benzerini aslına bakarsanız söylüyor. Evet, şu anda 1 trilyon desteğinin altındayız ama çok kuvvetli bir şekilde satışlar gelse de altcoin'lerde bu satışların şu anda alıcı bulduğunu gösteriyor bize bu alttaki iğne. Nasıl dominansta üstteki iğne baskılandığını söylüyorsa Total 2'deki alttaki iğne altcoin'lerin toparlanmaya çalıştığını bizlere gösteriyor. Arkadaşlar bugün her şey için, her yorumu yapmak için günlük kapanışı bekleyeceğiz. Çünkü bugünkü günlük kapanış aynı zamanda haftalık kapanış anlamına gelecek. Dolayısıyla yarın daha net bir tablo önünde konuşma imkanımız olacak. Fiyat tarafında zaten birazdan değerlendireceğim. Ethereum Bitcoin paritesine gelince bu da dominansla paralel bize bir şey söylüyor. Bakın satışlar gelmesine rağmen çok kuvvetli bir toparlanma görüyoruz Ethereum Bitcoin paritesinde. Yani bu şu demek, satışlar evet gelmiş ama satışlardan sonra veya satışlar esnasında Bitcoin yatırımcısı doğrudan Bitcoin'lerini altcoin'lere Ethereum liderliğinde, bu bir referans gösterge, Ethereum liderliğinde altcoin'lere sokmaya devam etmiş anlamına da geliyor. Yani sadece dolar pariteleri kuvvetli olmakla kalmamış, aynı zamanda Bitcoin paritelerinde de altcoin'lerin bir kuvvet gösteriyor bize bu manzara. Arkadaşlar burada yukarı yönlü trendin devam etmesi için 3-4 gündür bizi altında tutan direncin 40.564 39.800'ün üstüne çıkmamız gerekiyor ama onu söylemiş olayım. Arkadaşlar Ethereum dolar paritesine gelince daha çok yatırımcıların ilgilendiği parite tabii ki bu Bitcoin paritesiyle işlem yapan oldukça az. Onda da hatırlarsanız dün bu satışlar gelmeden önce şunu söylemiştik. 2200-2300 alanındaki şu kırmızı alanın üstünde kalabildiğimiz müddetçe trendi ile alakalı bir değişiklik yok demiştik kısa vadeli trende. Bunun altında bir günlük kapanışın bizi altımızdaki 2000-1950 seviyesine kadar çekebileceğini söylemiştik. Nitekim oraya çok kuvvetli bir iğne attığımızı görüyoruz. Bizim genelde günlük kapanışlar üzerinden söylediğimiz şeyler bugün gün içinde olmuş gibi gözüküyor. Buranın altında bir günlük kapanışta izleyeceğimiz senaryo, Bitcoin'de de bir benzeri var, göstereceğim.
Gün içinde olmuş gibi gözüküyor ama gün içinde olması aslına bakarsanız eğer şu iğneden sonra buralarda 2200-2300 alanında bir kapanış getirirse Ethereum'da bunun da son derece olumlu olduğunu konuşabiliriz. Yarın umarım öyle bir manzarada bir video çekme şansımız olur. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda düşüşlerde de çıkışlarda da eğer ekstrem hareketlilikler varsa borsa hacimleri artıyor. Bu bildiğimiz bir şey. Şu anda dolayısıyla Bitcoin borsa hacminin 13 milyar dolarlara çıktığını bizlere gösteriyor bu tablo. Gelelim herkesin asıl ilgilendiği tarafa, Bitcoin analizine. Neden? Çünkü Bitcoin analizi bize piyasayla alakalı birçok şeyi söylüyor. Tek başına bildiğiniz üzere arkadaşlar her şey çünkü göbekten Bitcoin'e bağlı. Ne yazık ki bu eleştirilecek bir şey olabilir ama realite bu. Biz de realiteye göre pozisyon almak ihtiyacı duyuyoruz. Bildiğiniz üzere bütün altcoin değerlendirmelerimizde de size hep bunu hatırlatıyoruz. Bitcoin tarafında olacaklar altcoin tekniğini cidden etkiler. Yani Bitcoin'de bir satış var ama altcoin tekniği pozitif gözüküyor. Mutlaka altcoin tekniğinin pozitif görüntüsü negatife dönecektir. Bu bildiğimiz bir şey, defalarca da şahit olduğumuz bir şey. Neyse, lafı uzatmadan arkadaşlar şu anda bir kere birincisi şu. Günlük kapanış gelmedi. Ben önce şuradaki süreçten birazcık sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü bunları açıklıyorum ki bundan önce ne konuştuk, şimdi ne konuşuyoruz, bir tutarsızlık olmasın, neyi neden söylediğimi açıklıyorum. Hem ilk defa izleyen arkadaşlar oluyor hem de bazı akıl karışıklıkları yaratabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikle şurada bir alçalan trendimiz vardı. Bu alçalan trendi kırdığımızda aynı zamanda şu 59.200 seviyesindeki direnci de kıracağımız için, ki kırdıktan sonra da buranın üstünde kaldığımız müddetçe yukarı yönlü hareket beklediğimizi söylemiştik. O gerçekleşti nitekim. O zaman o gerçekleştiği sırada piyasada tabii ki Bitcoin'le beraber çok kuvvetli yukarı yönlü hareketler de görmüştük. Bitcoin oldukça kuvvetli duruyordu ve şöyle bir teoriden bahsetmiştik. Buradaki trend hattını herhangi bir yerinden bir reddedilme olması durumunda altcoin'lerde çok kuvvetli satışlar görebileceğimiz için kısa vadede nakde geçmemiz gerekliliğini sizlere hatırlatmıştık. Nitekim trend hattını denemekten sadece bir %4'lük falan uzak kaldık aslına bakarsanız. Piyasa buraya denemeden bir satış baskısı yarattı. Bu bildiğimiz bir gerçek. Dün ve ondan önceki günlerde şu üçgen destek alanından bahsettik. Bu üçgen destek alanı 3 tane alandan oluşuyor. Bir tanesi 59.200 paralel destek alanı, hemen altında 55.600 paralel destek alanı. Aynı zamanda şurada yükselen diplerden kaynaklı sarı bir tane de yükselen trendimiz vardı. Bu yükselen trendi de hesaba katmak için, yani bu iki paralel destek alanının arasında hesaba katmak için en kritik destek alanımızın şu yeşil alan olduğunu konuşmuştuk ve şunu söylemiştik. Satışlar Gelirse gelsin, bu yeşil alanın herhangi bir yerinde kaldığımız müddetçe problem yok. Diyeceksiniz ki abi şu anda altındayız ama daha günlük kapanış gelmedi arkadaşlar. Bu yeşil alanın içinde bir günlük kapanış gelmesi burada bir çekiç hammer formasyonu da oluşturacağı için aslına bakarsanız olumlu da olacaktır. Ama bir de teorimizle alakalı şunu söylemiştik biliyorsunuz. Şu alçalan trend ve 55.600 kırılırsa bunların altında bir günlük kapanış gelirse aynı Ethereum'da olduğu gibi daha günlük kapanışı beklemeden gün içinde oldu. İlk izleyeceğimiz destek alanımızın şurası 52.000 51.300 alanı olduğunu söylemiştik. Nitekim tam olarak yani birazcık altına sarkma olsa da bu alandan destek bulduğumuzu görüyoruz. Bizim günlük kapanışı bekleyip de teyit edeceğimiz senaryonun gün içinde gerçekleştiğini görüyoruz. Ama alanlarımıza şu anda fiyatın riayet ettiğini görüyoruz. Bugünkü günlük kapanış oldukça önemli. En kötü ihtimalle tekrardan bu alanları denemememiz için en kötü ihtimalle 55.000 55.600 seviyelerinde şu yeşil alanın üstünde şu anda olduğu gibi bir kapanış görmemiz gerekiyor. Ama bunu görmemiz durumunda bana göre bu en kötü ihtimal. Çünkü bunu görmemiz durumunda satışların devam etme olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama en azından bunu görmemiz gerekir. Bunu görür isek belki bu alanda bir konsolidasyon sonrasında tekrardan yukarı yönlü trend görebiliriz. Olumlu senaryo ise bahsettiğim yeşil alanın içinde bir günlük kapanış olması olacak. Yani en kötü senaryo bunun üstünde. İyi senaryo şu yeşil alanın içinde bir günlük kapanış gelir ise arkadaşlar bana göre bu trend hattının desteğini tekrardan izleyeceğiz ve yukarı yönlü hareketlilik devam edecek. Peki senaryomuza gelince bu sefer tekrardan bu alana geldiğimizde o zaman piyasayı değerlendireceğiz. Ama şuradayken mesela bu alana geldiğimizde büyük oranda nakde geçeceğimi düşünüyordum. Ama bu alandan şimdi bu satışların olması o anlamda aslına bakarsanız iyi oldu. Eğer yeşilin şu alanların buralarda kapatabilmemiz durumunda. Çünkü beklediğimiz satış baskısı belki de hali hazırda gerçekleşmiş, piyasada tasfiyeler olmuş olacak. Dolayısıyla bu trendin üstünde kalmamız durumunda o zaman bu yukarıdaki trend hattını denediğimden şurada denediğim kadar rahatsız olmayacağım. Dolayısıyla burada biraz daha piyasanın ne tepki vereceğini izlemek isteyeceğim. Direkt buraya geldiğimde satma niyetinde olduğum kısa vadeli pozisyonlarımı burada piyasanın verdiği tepkiye göre karar vermek üzere izleyeceğim. Dolayısıyla daha olumlu görüyorum. Yani buralarda kalabilir yukarı tırmanırsak bana göre şurada olduğumdan, yani 13-14 Nisan tarihlerinde olduğumdan daha iyimser olacağım yukarı yönlü hareketler açısından arkadaşlar. Dolayısıyla bu o anlamda da bir hayra dönüşecek gibi düşünüyorum. Bakalım günlük kapanış nerede gelecek? 55.600'ün altında olması istediğimiz bir şey değil. Bunun altında olursa muhtemelen 52.000 51.300 seviyelerindeki bu desteği Önce deneyeceğiz tekrardan. Onun altında da o zaman 47.000 44.000 seviyelerini konuşmamızın son derece mümkün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Her şeye rağmen bu teorimiz yukarıda önce trend hattını denemek üzerine kurulu olsa da arkadaşlar sizlere günlerce boğa momentumunun zayıflığını şu tablolar üzerinden anlattım. Evet, Ocak başından beri yükselen tepeler yapıyoruz ama RSI momentum indikatöründe alçalan tepeler yapıyoruz. Bu bize boğa momentumunun zayıfladığını gösterir demiştim arkadaşlar, hatırlarsanız. Dolayısıyla bu momentum zayıflığı bu satışlara teknik anlamda bu satışları benim açımdan sürpriz yapmıyor, onu söyleyeyim. Sadece benim teorimde olmayan şey şu trend hattından değil de buradan satışları görmemiz oldu. Zaten bu trend hattını denesek de denedikten sonra beklediğim satışlar da trendi değiştirecek bir satış değildi. En fazla bu alana kadar olmalarını bekliyordum. Bunu da sizlere hatırlatmıştım arkadaşlar. Dolayısıyla günlük kapanışı izleyeceğiz. Pazar günleri böyle şeyleri de izliyoruz. Bu kadar büyük çaplı olmasa da her zaman pazar günleri genelde fiyat baskılanıyor. Günlük kapanışı bir izleyelim. Yarın daha sağlıklı bir değerlendirme yapacağımızı düşünüyorum. Peki bu teknik anlamda bundan önce ne konuştuk, ne bekledik, neleri izledik? Bunları anlattık bu vakte kadar. Peki teknik dışında ne olmuş olabilir? Arkadaşlar şöyle ki dün FX Hedge isimli bir Twitter hesabı, oldukça yüksek takipçili bir Twitter hesabı, aynı zamanda da böyle söylentiler üzerinden haber veren bir Twitter hesabı kendisi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir sürü özellikle kripto varlıklarla alakalı ilişkileri olan finansal kurumlara, finansal kurumlar bunlar bankalar olabilir ve diğer finansal kurumlar olabilir. Özellikle kripto varlıklar kullanarak para aklama yaptıklarına dair birçok finansal kurumu suçladığını söylüyor Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın. Arkadaşlar bu söylenti şu anda bir söylenti, resmi olarak bir açıklama yok. Bu söylenti direkt Daily Hodl bu söylenti üzerinden bir değerlendirme yapmış. Bu söylenti, bu tweet atıldıktan sonraki dakikalarda Bitcoin'in çok hızlı bir şekilde satış gösterdiğini söylemiş. Bu tweet arkadaşlar Türkiye saatiyle 5.42'de gece yarısı atılmış. Bakın şu çizgi 5.42'nin olduğu alan. 5.42 takip eden dakikalarda, şu anda 15 dakikalık mumlarda bakıyoruz.
Çok sert satışlar görmüşüz. Dolayısıyla bu söylentiye bağlı olabilir bu denli satışlar arkadaşlar. Onu söylemiş olayım sizlere. Dolayısıyla teknik anlamda bu alanımızın kuvvetini yitirecek satışların böyle bir dış faktör kaynaklı etkisi olabilir ve bu tabloya baktığımızda aslına bakarsanız yine de bir açık kapı bırakmak adına, kesin bundan oldu dememek adına bir açık kapı bırakarak konuşuyorum ama net bir şey var ki o dakikalardan sonraki satışlar bize bu söylentiye piyasanın tepki verdiğini aslına bakarsanız gösteriyor. Peki sonuçları ne oldu arkadaşlar? Dün sonuçları şu oldu. En çok aslına bakarsanız bu alandan vadelilerde işlem yapan özellikle long pozisyonlar etkilenmiş gibi gözüküyor. Sadece bir saat içinde, takip eden saatte 1.4 milyar dolarlık long likidasyonu gerçekleşmiş ki 24 saat içinde bütün piyasada hemen hemen 10 milyar dolarlık vadeli likidasyonu tasfiyesi gerçekleşmiş. Sadece Bitcoin tarafında arkadaşlar son 24 saatte 5 milyar dolarlık likidasyon gerçekleşmiş. Şu likidasyon oranı, şu mum onu gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla piyasada her şey olabilir ama eğer bu vadeliler konusundaki uyarılarımızı dinlememekte ısrar ederseniz bu tip hareketlerde arkadaşlar belki Bitcoin gerçekten gelecek, şu yeşil alanda kapanacak, yönümüz yukarı olacak ama bu harekette spotta olanlar açısından çok bir şey değişmese de vadelilerde işlem yapan arkadaşların belki de bütün parası tasfiye edilmiş, sistemin eline geçmiş olacak. Dolayısıyla burada bu örnek üzerinden de tekrardan hatırlatalım. Lütfen vadelilerden ve kaldıraçtan uzak durunuz arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Bugün söylediklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın umarım güzel kapanışlarla daha güzel bir videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.